Herkese selamlar millet. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün Magic Chess Go Go'da Harley komutanıyla oynayacağız. Ee, Aspirant sinerjisinin üstüne sıfır attı sinerjisini birleştirmeyi deneyeceğim. Harley komutanını bilmiyorsunuz. Ee, pasifi sekiz tane sekiz tur sonunda sizlere beş altınlık beş tane şampiyon veriyor. Ve bunlardan eğer sizin sinerjisinizde varsa daha çabuk bir şekilde üç seviye yapmanıza yarayabilir. Hadi maça geçelim. Erken aşamada gölge taburu ve aspirant sinerjilerini toplamaya çalışacağım. Alucard var gölge taburundan. Bu kimmiş? Aldous. Ve Matilda. Matilda erken aşamada güzel destekliyor. Ama burada daha çıkmadı. Hiç zorlamaya gerek yok. Oyunun sesi niye gelmiyor? Ben onu çözemedim ya. Oyunu kapatıp açsam mı? Yemin ediyorum. Ama çok kötü olur. Bunu ver Aldos'a. Şu anlık Aldous durabilir. Darbe ve direnç. Dost kahramanlar altı saldırı hızını ve kontrol etkilerini tamam. Ekipmanlar olan dost kahramanı geç. Aktifleşen her bir sene başına olabilir. Kahraman hasar verdiği rakibe. Bu sağlam ittifakı aldık erken aşamada. Bakalım burada bir Eudora'mız var mı? Yok. Eudora olsaydı fena olmazdı. Aa, bu arada bilmiyorsanız TikTok'ta da düzenli olarak yayın yapıyorum. TikTok'tan D R Kobra hesabından beni takip ederek yayınlarıma gelebilirsiniz. Yayınlar eğlenceli oluyor. Erken aşamada kaybettik. Hiçbir önemi yok. Bazılarının erken kahramanları güçlü oluyor. Mesela Granger erken aşamada dehşet güçlü. Ee, maçı kaybettim. Alucard'ı mecbur satacağım. Çünkü ekstradan iki altın kaybetmek istemiyorum. Fayda altınımı aldım. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, buradan zaten Alucard geldi. Bunda sıkıntı yok. Ee, Eudora'ya atladım. Eudora'ya atladım, kötü oldu. Neyse, buradan Layla'yı çektik, durduk. Kötü oldu ya. Eudora'ya atladığıma biraz moralim bozuldu. Pasif kaçırdım. Hem yayında hem videoda olduğum için böyle şeyler yaşanabiliyor. Kusura bakmayın. Normalde almam gerekiyordu. Bu turda kaybettik. Şöyle bir avantajı var. Açık arttırmaya gideceğimiz için açık arttırmada avantajımız olacak bu. Bir seviye patlattım hemen. Erkenden seviye kasmam bu sinerjide önemli. Abi Feni verdi. Gözünü seveyim. Ben niye bugün körüm ya? Feni'yi de atladık. Neyse, Rabi'yi ver. Bunu da ver.
Neyse iyi, burayı koy. Bunu koy. Bunu da koy. Tamam. Aspirant niye çalışmadı? Değiştirmedi çünkü. Niye? Çünkü oyun istemiyor. Oyun istemiyor. Salak bir oyun. Of. Abi niye vermiyorsun ki yani? Niye değiştirmiyorsun? Değiştirdin, gördün, adam çıktı yerine öbürü girdi. Niye kabul etmiyor? Bir saatte Roger kesemiyorsun. Neyse bu turu kazandık. Da boşu boşuna aspirant sinerjisinden on parça şey kaybettim yani. Bastım direkt. Şimdi almam gereken Harley ile beraber iki tane şey var. Bir tane beş kahramanlık kahraman ya da holografik ayna. Holografik ayna benim işime daha çok gelir. Artık gelme buna. Bak Go Go kristali var. Aferin sana. Neden e, buna gittim diye sorarsanız demiş olduğum gibi Harley kahramanının pasifi sekizinci tur sonunda sizlere beş yıldız şampiyonlar veriyor. Şimdi buradan Layla'yı aldık. Layla'yı da böyle aldık. Şunu şöyle. Tamam, güzel. Videoyu çok ufak bölüyorum. Sizlere sponsorum olan Hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek isterim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar oyun içerisinde elmaslar bir tık tuzlu olabiliyor. Burada devreye Hesap nokta com nokta tr girmekte. Sizler de daha uygun elmas satın almak isterseniz Hesap nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilirsiniz. Link açıklama kısmında mevcut. Şimdi videoya geçelim. Ee, bence Eudora'ya verelim. Ya da Rabi'de daha güzel durur. Rabi'ye verelim. Ben bir yandan kör olduğum için kaçırmamak adına buradan şu sinerjiyi kitleyelim artık. Evet. Bu turu kazanamam. Adam şunu aldım, erken aşama çok güçlü oluyor ya. Gerçekten bak. Bir yıldırım çaktırıyor, hepsini pasifini tetikliyor. Hani video için de iyi olmuyor. Oo bir bakıyor bu adam paso kaybediyor bilmem ne bilmem ne falan filan fıstık. Neyse şöyle yapalım. Aldos'la pek işimiz yok. Aldos'u satacağız. Van Van işte. Bu da Van Van. Bu da Van Van'dan kurtarıyor yani. Ben ne yapayım?
Kesemez ikisini birden. Sisi şimdi birazdan ulti atacak zaten, kesecek. Of. Bir sonraki turda kutsama gelecek. Ona göre şampiyon kutsamam lazım. Bu Rabi olursa işime gelebilir mi? Gelmez. Sana ihtiyacım yok. Özel muazzam yer yerinde yüzü yenileme hakkı verir. Hmm. Dost kahramanlar yüzde yirmi saldırı hızı kazanır. Her turdan sonra geç. Biraz daha düşüneyim onun hakkında. Bunu alayım. Bunu alacağız. Angela'ya vereceğiz. Ama Eudora dursun şu tur. Tamam, sen geldin. Güzelsin. Seni şöyle... Matilda nerede lan? Matilda zaten oyundaymış. Şöyle aldık. Matilda'yı satalım. Layla'nın sağına bunu koyalım. Sonraki aşamalarda satacağız. Büyücü sinerjisi çalıştı. Evet, Van Van bu tur kurtaramayacak sizi. Güzel, bu turu kazandık. Ee, iki tur sonra bir seçim aşaması olacak. Diplerden gireceğimiz için istediğim şampiyonu veya kahramanı, aynı şey zaten, alabileceğim. Hmm, seni alalım. Seni şutlayalım. Bu güzel oluyor işte. Önde güzel tanklıyor. Sen böyle dur. Sana biraz pasif de kastık. Bismillah, bu saatte yayın. Hem yayın hem video. Turu kazanır mıyız? Kazanır mıyız? Hiç emin değilim. Mia da erken aşamada kuvvetli. Yok, turu kaybettik. Balmond, Mia komutanı, Van Van komutanı, bir yandan da Granger. Bunlar erken aşamada mahvediyor. Aa, ilerleyen oyunlarda pek kazanma şansları yok. Hadi düzgün sinerji yaparsa orası ayrı da. Blue'yu tur sonunda alacağım. Oo, şey geldi. Bu tur sonunda alayım onu da. Benim komutan göbek atıyor.
Bir şey diyeceğim. Bende Layla yok mu? Var. Görmemişim. Baksana Van Van yarısını temizledi. Van Van temizliyor ki adam temizlemiyor yani. Ağlıyorsun diyeceksin de <laughs> ağlamalık bir durum da değil. Neyse birebir de alır. Görüşürüz. Ee, buradan gulu guluyu çekelim. Bunu aldık Abbas. Şu turda bakalım bizlere ne verecek. Harley'e ihtiyacım yok. Tek yıldız, beş yıldızlı kahraman o. Ee, buradan kutsal kristal alacaktım, olmadı. Neyse bunu aldık. Benim komutanım beş yıldızlık beş tane şampiyon veriyor bana. Bunlar güçlü şampiyonlar olduğundan dolayı seni öne geçiriyor. Komutanın avantajı bu. Bazıları savaş kuvvetli komutanlar. Bazıları da böyle bu çocuğu komutanlar. Yok, vermedi. Abi direkt şey yapıyor ya, ver. Sokarım. Gir oyuna. Layla'nın yerine gir. Maç taşısın sen şu an yani. Ee, bu arada birazdan Eudora'yı çıkaracağım. Eudora'nın direkt yerine Natalia'yı sokacağım. Baksana direkt maç taşıyor yani. Yok etti. Bir gölge taburu şey gelse alfaya versem duman eder ortalığı. Yok eder yani. Neyse. Eudora görüşürüz. Bak bakalım. Empompe orada mı? Natalia'ya ver. Bunu da Natalia'ya ver. Hızlı ulti atsın. Bir tane ücretsiz. Seni aldık. Eudora'yı satacağız mı? Satarsak geliyor muydu ki? Sinerji. Hiç hatırlamıyorum. Biliyor musun? Kadir hoş geldin. Toparladık rakibi. Canı yeniler. Her tur üç komutan canı yeniler ve anında altın kazandırır. Mantıklı. Bunu al ya.
Şimdi buradan bize sinerji aktarma verecek. Eğer bana buradan aspirant maspirant çıkarsa fena olmaz. Kutsama aktarıcı. Ee, pisicik laneti. Kahin alalım ya. Kahin gider. Şimdi arkaya dizeceğiz hepsini. Gulu gulu'ya ver bunu. Bunu da gulu gulu'ya ver. Anlıyorum. Yer arttır. Seni al. Buradan sinerji aktifleşsin. Bunu da kime verelim ya? Birine veresim yok şu an. Tur sonunda mağaza yenileriz. Bunu yendik. Zaten Alfa şu an çok kuvvetli. Natalya ile beraber güzel. İlk elenenler zaten yavaştan düşmeye başladı oyundan. Ee, Fen'e ihtiyacım yok. Sana da ihtiyacım yok. Bana ihtiyacım olan şeylerden bir tanesini ver. İşte devam. Angela komutanı geldi. Çok iyi oldu. Şimdi oh, Layla'yı mı göndersek, kimi göndersek çok da emin olamadım. Layla'yı gönder. Her zaman feda edeceğim ilk kişi sensin Layla. Angela güzel hasar veriyor. Alfa'da zaten gerekli eşya var. Şimdi Alfa'ya savaşçı sinerjisi çalıştırmam lazım. Silah ustası pardon. Gölgebaz da çalışmıyor ama Alfa hani sinerjisiz oynuyor. Pek bir önemi de yok şu an. Ama iki yıldız olduğu için mecbur oynatıyorum. Sinerji bozuyorum. Ben şu an beş yıldız şampiyonlarla sinerji yapmadan bile kazanırım. Hmm. Baxi'ye verecek misin? Change olur. Baxi'ye da verdi. Blue şu aşamada iyisin de bana bu lazım. Baxia al şunu. Blue'yu sat. Şunu Angela'ya vereceğim. Ya da Alfa'ya mı versem? Alfa'ya vermem daha iyi. Çünkü hani e, sinerjimde olmayan bir komutan olduğu için problem yaratacak gibi. Artı bir kapasite mi? Kapasite ya.
Nana geldi. Nana geldiyse şuradan Angela'nın pasifi de aktifleştiririz. Baxia öne alamam seni. Kimi alayım? Feni git şuraya. Feni'yi şöyle alalım ya. Nana'nın sinerjisi ne? Gök kanat. Nana'ya çok da gerek yok aslında. Şu an Change'i alsam daha iyi. Change'i alacağım bir dahaki tur. Ya direkt seviye basayım. Biraz keyfi oynuyorum şu an. Baba ne diyorsun hocam? Sen Angela'sın. Sen benim için önemlisin. Angela'ya ver şunu. Heh, tamam. Eudora'yı sat. Görüşürüz. Tamam ya, oyun benim. Change'i üç yaptık. Hayırlı olsun. Sen git, seni istemiyorum. Bu tur şey aşaması. Ekipman aşaması. Umarım güzel ekipmanlar verir. Bir kutsal kristal çok işime yarar. Orada altmış stack olmuş. Buz Kraliçesi'nin değneği ve ölümsüzlük. Oba, Angela verdi. Neyse, belki Angela'yı yapamayız da. Çok zor ya. Ziborg versen daha fena olur yani. Şimdi Angela ablaya bunu ver. Ölümsüzlüğü Natalia ablaya ver. Bunu da Change ablaya ver. Evet, son tura kaldık. Yavaştan oyunun sonuna geldik. Ama bir X-Borg alaydık fena olmazdı. Neyse, sen de yüksel de. Alfa istemiyorum. Heh, gel baba. Şimdi kime atsam acaba? Kim günah keçisi olsa? Sen.
Sen arkada olmasın. Sen şöyle ol. Heh, tamam oldu. Ölümsüzlüğü de vermem lazım normalde de. Kaç? sekiz sinerjiyle sıfır hattını çalıştırıyorum şu an. Yani duman ediyoruz rakibi. Kazanma şansı yok. Alfa işe yarıyor mu? Alfa da işe yarıyor. Baksana. Hayat her zaman size istediğiniz şeyleri vermez. Her zaman çözüm bulmaya çalışın. Pes ettiğiniz takdirde maalesef bir şeyler elde edemezsiniz. Bu da böyle. Bana bir tane Baxia ver de ben yoluma bakayım hadi. Neyse bu tur elenmeyecek rakip. Kamu spotu. Fit D R Kobra. Bak adam gölge taburu yapmış ama yirmi sekiz tek. Neden? Erken aşamada çalıştırmadığı için. Ben her mağazayı yenilediğimde vurmuyorum değil mi sana yirmi? Tamam vurmuyormuşum iyi. Ben eğlenecek diye korktum. Son üç canı. Ee, evet buradan bana güzel bir şey verebilirsin bence. Kutsal kristal var mı? Yok. Ulan Nana'yı alacağım. Gök kanat sinerjisinde Angela'ya vereceğim. Nasıl fikir? Ama bir şeyleri satmam lazım. Sen git. Ulan zaten sen şey olmayacaksın. Sen de git. Gel. Reis. Hmm. Angela'ya ver. Tamam. Seni şöyle koyacağım. Seni şöyle koyacağım. Aa, şey gitti ya. Ee, kainin etkisi gitti ama neyse hasarını arttırayım. Angela. Angela bir kutsal kristal olsaydı gördüm ben onları. Evet, kaç sinerji çalıştırdık? on sinerjide sıfır attı yaptık arkadaşlar bugün sizlere. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, bilmiyorum yani şeyden dolayı, uygulamadan dolayı ses gelmiyor. Bana da gelmedi. Neden bilmiyorum. Yüksek ihtimalle kapatıp açmam gerekiyor da. Hani hem yayındayım hem videodayım. Bunu yapmak istemedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarıma görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bir de yayına, like, yayına diyorum. Videoya like atarsan çok güzel olur.